16. asır ki bir İslam asrıdır. Anadolu, Arabistan, Kuzey Afrika'nın bir bölümü, tamamı hatta ve ta Avusturya'ya kadar Balkanlar, Karadeniz bir Osmanlı iç gölü halinde, Kırım, Kafkaslar, Ege, Marmara bir iç deniz halinde, Akdeniz'in 3/4'ü Osmanlı toprakları arasında. Doğuda ise yine Hindistan, Pakistan, Afganistan'da bir başka İslam ülkesi hakim. Yani 16. asırda insanlık adalete kanmış, saadete kanmış, mutluluğa kanmış. Çünkü hem Müslümanlar hakim ve hem de yöneticileri adil, takva ehli insanlar.